Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte. Evet. Korkunç şeyler.
Fotoğraf çektim. Ha, ben siz şöyle çekeyim.
Hayır. Arkadaşlar. Evet, korkunç şeyler yapacağız.
Bakın arkadaşlar, hatta gösterelim.
Yükleyeceğiz. Durun bir.
Gösterelim. Beyler bakın.
Yüklüyoruz.
Beyler bakın arkadaşlar şimdi.
Hatta yaptık bile.
Bekle dur. Burada yok şimdi, bekleyin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi size şöyle şöyle giriyorum.
Evet. Ben Jason yükleyeceğim dedim.
Bakın.
Hep yanlış.
Yüklü. Bakın yüklendi. Şimdi bakın şöyle Jason.
Aç.
Gelin arkadaşlar. Gelin bir Jason'ı arayalım.
Ama bunlar gerçek olmadığı için biz korkmuyoruz.
Evet.
Gerçek değil arkadaşlar. Video. Video. Gönder.
Aha. Alanıyor.
Kapat. Kapat.
Bir de kendi kendine aç.
E gerçek değil.
Evet. Oğlum yalandan koyuyorlar yüklesin diye.
Evet. Konuşmuyor. Tek arkasından adam söylüyor ki işte şunu.
Silelim oğlum, silelim. Arkadaşlar korktum ben.
Ya acaba bir dakika.
Hayır hayır sileceğim.
Oğlum altına sıçtı ya.
Korku, korktu bebek yani.
Deli misin?
Arkadaşlar siz, siz kendi, kendi telefonunuzu yükleyin. Bana ne yüklüyorsunuz?
Ben istediğim şeyi yüklüyorum.
Ben yüklemeyeceğim arkadaşlar. Ben yüklemiyorum. Ben yüklemiyorum ben. Ben korkuyorum gece.
Hı, korkunç.
Aslardan belki. Abi bir şey oluyor lan. Yemin ederim bak. Az önce orada arkadaşlar. Ben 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 bakacağım. Ben bakacağım. Ananı ananı kesin.
Ha, ben dedim.
<laughs> Şaka şaka şaka.
Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şaka yaptım. Ama abi arkadaşlar dışarıda fırtına var. Şimdi abi arkadaşlar ses geldi diye.
Evet. Aynen. Şuradan da gelmiş.
Aynen.
Ya buradan gelmemiş olsa da şuradan da gel.
Arkadaşlar cidden bak korkmaya başladım.
Telefondan çekiyoruz hatta.
Şimdi arkadaşlar arkadaşlar e, size
Like atın. Hatta yollamadık.
Bu yarın olur zaten.
bu yarın bu e, yani
Yarın gidecek bu video. Bir dakika.
Yarın gitmez kanki.
Yarın gidiyor. O yüklenmesi biraz fazla uzun sürdüğü için.
a, şey şey şey
Yüklenmiyor ki biz atmadık. Hiçbir tane bile.
biz yaptık.
Tamam, atarsınız bu videoyu.
Neydi şey yapalım? E, şu abi
Ya yukarı gidelim.
Kanalınız, kanalınızın adı ne?
Hande, Hande eve mi gitti?
bizim kanalımızın adı bizim kanalımızın adı Mehmet Karakoyun.
He, Hande.
Bunun kanalının adı.
Evet.
Bak beni göstermeyin. Ben ben şey değil.